Sayın Davutoğlu partiyi kurduktan sonra da hep işte spekülasyonlar hep konuşuldu ya. Ulusal basında da çok konuşuldu, yerel basında da çok konuşuldu, kişiler, vatandaşlar arasında da çok konuşuldu. FETÖ bağlantısı.
Evet.
Bu noktada e, sizin düşünceleriniz ya da e, Sayın Davutoğlu'nun bu süreçteki e,
Bulut Demir'le Başkanlar Konuşuyor programına Gelecek Partisi Genel Merkez Etik Kurulu üyesi ve Seçim İşleri Genel Başkan Yardımcısı Avukat Rumi Bekiroğlu konuk oldu.
Şimdi e, teşekkür ediyorum Bulut Bey.
tutumu, tavrı neydi?
E, bu algıyı malum e, İktidar Partisi e, yıpratmak ve karalamak mantığıyla uydurmuş olduğu
Evet.
Bekiroğlu, İktidar Partisi'nin Gelecek Partisi ve C H P'ye FETÖ'cü diyerek iftira attığını dile getirdi.
spekülasyon oluştur veya çamur at izi kalsın mantığıyla nasıl olsa elinde milyon dolarlarla e, Ziraat Bankası'ndan kredilerle verilmiş ve alınmış bazı ulusal basın dediğimiz basın organlarında yaygaralar koparttılar.
Evet.
Oysa ki Ahmet Davutoğlu'nun gençliğini, öğrencilik döneminden alın, bugüne kadar yaşantısını bilen herkes e, bu lekenin ona yakışmayacağını bilmektedir.
Hı hı.
Bunu e, malumun ilanı etmenin bir anlamı yok.
Evet.
Çünkü Ahmet Davutoğlu'nun kişiliğiyle, fikirleriyle Boğaziçi Üniversitesi'nde profesör olmuş bir insan olduğunu herkes biliyor. Malezya'da rektörlük yaptığını, hocalık yaptığını, yetiştirdiği öğrencilerin bugün yetiştirdiği ülkelerde e, bürokraside hakim olduklarını herkes biliyor.
Avukat Rumi Bekiroğlu, Gelecek Partisi'ni kurmadan önce AK Parti'de iken manifesto yayınladıklarını ve bunun üzerine partiden istifa ettiklerini ifade etti.
Partimizin yanlışlarını belirten bir manifestoydu.
Evet. Hı hı.
Bu manifestonun sonunda bizler disiplin kuruluna sevk edildik. Ee, tabii ki bir genel, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir ilk bu da.
Evet.
Bir genel başkan, bir başbakan, bir siyasi partinin başbakanı ilk defa disiplin kuruluna sevk edildi.
Evet.
Bununla birlikte yol yürüyen arkadaşlar da hakeza bu işe mağdur ol, yani bu işe e,
Dahil. Hı hı.
dahil oldu. Akabinde biz de istifa ederek Gelecek Partisi'ni kurduk. O, o günden gelen e, bir tanışıklığımız, danışıklığımız ve gönül bağımız var Sayın Genel Başkanımızla.
Evet.
İstifaların ardından Gelecek Partisi'ni kurduklarını dile getiren Bekiroğlu, Bulut Demir'in partinin kurulmasıyla FETÖ spekülasyonları yapıldığını sorması üzerine FETÖ iftirasının İktidar Partisi tarafından yıpratmak ve karalamak maksatıyla uydurulduğunu dile getirdi.
Onun için bırakın artık muhalif partide yer alan bir insanı şuymuş, buymuş, şöyleymiş, böyleymiş diye yakıştırmalar. Bunu yerel siyasete indirdiğiniz zaman bugün karşımızda kimlerde görüyoruz aynı durumu? Mecliste yer alan C H P grubuna karşı belediye meclisinde yaşıyoruz, görüyoruz.
Evet.
Sizler de burada zikrediyorsunuz yerel siyaset babında.
Hı hı.
Ya insanlara bu kadar basit mi ya vatan hainliğini yakıştırmak? Bu kadar kolay mı ya? Hepimiz insan evladıyız.
Evet.
Doğru mu?
Kesinlikle.
Ne kadar basit ya. İnsanların diline ne kadar basit geliyor bu, bu cümleler.
Bu yaftayı yakıştırmak.
Ya bu kadar Bu tamamen aymazlıktır. Bu tamamen aslında inancımız gereği, inanan bir insan için de kul hakkı yemektir. E şimdi kardeşim sen Müslümanlıktan bahsediyorsun, İftira atıyorsun.
Bekiroğlu, on beş yıllık süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir parti kurulamamış ve ilk olarak Gelecek Partisi kurulmuş ve akabinde beş ya da altı parti kuruldu ifadelerini kullandı.
Şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nde on beş yıl hiçbir parti kurulamamış ve bu erdemi gösteren bir hareket olarak ilk partiyi Gelecek Partisi kurmuş. Akabimizden altı yedi tane parti kuruldu biliyorsunuz.
Evet. Devamı da geldi.
Yani devamı gelecekti çünkü. İnsanları kısıtlayarak, sansür uygulayarak, baskı altına alarak, zorbalıkla bu sistemi yürütemezsiniz. Şimdi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne dedi iki bin bir yılında? Ben gömleğimi çıkarttım, yeni bir anlayışa başladım.
Evet.
Ama yirmi sekiz Şubat'ın devamında uğranılan baskıların, zulümlerin, ekonomik buhranların etkisiyle bu süreci başlatmıştı. Bugün aynı şeyleri yaşıyoruz. Emin olun, insanlara bu yaftaları yapıştırdıkça bu millet, kadirşinas millet onlara gereken cevapları verecek.
Konuşmasına devam eden Avukat Rumi Bekiroğlu, özü şu: yapılan yakıştırmaların, iftiraların, yaftaların yanlış olduğunu insanlar biliyorlar. Bu yakıştırmaların yanlış olduğunu sizin aracılığınızla ilan etmiş olalım dedi.
Kimseyi hain addedemez. Bu kadar basit yafta yapıştıramazsın. Siz zannediyor musunuz? Bir parti kurucularının A'dan Z'ye bütün bilgiler İçişleri Bakanlığı'na girdi. Girdikten sonra hain olan bir insanın orada o listede bulunabileceğini veya araştırılamayacağını, MİT'in, istihbaratın araştırma yapmayacağını düşünebiliyor musunuz?
Evet. Ya olmaması gerekiyor.
Olmaması gerekiyor.
Evet.
Ve bizim üyelerimizin hiçbirine şerh konulmadı biliyor musunuz? yüz elli tane üyemizin hiçbirine. Yani bunu sakıncalıdır, bunu listeden çıkartın denilerek bir isim zikretmediler. Yani e, özü şu, hı hı. insanlarımız e, her şeyi biliyor, görüyor. Yapılan yakıştırmaların, yaftaların, iftiraların yanlış olduğunu biliyorlar. Ee, bazı kanallarda sürekli spekülasyonlarla insanları kandırmanın doğru olmadığını bir kez daha sizin aracılığınızla ben de zikretmek istiyorum. Bu partiler e, milli manevi değerlerine, insana insan olduğu için değer veren partiler olduğunun bilmesini istiyoruz. Bu yakıştırmaların yanlış olduğunu hı hı. E, bir kez daha sizin aracılığınızla deklar ediyorum.